比赛，技术交流，坚毅奋斗，一展身手，为争取胜利不到最后不罢休，面对挫败誓不低头。
Power takımı tekrar antrenmanlara döndü. Takımı için 3 yeni otomobil geliştiren Walden bu sayede çok daha iyi sonuçlar almayı umuyor. Josh çok büyük bir baskı altında. Öte yandan Flash takımı kendini gözden geçirdi ve en az Power takımı kadar iyi işbirliği içinde olmaları gerektiğini kabul etmek zorunda kaldı. Bunun takım olmada en önemli adım olduğunu kabul eden Frank ve Carl, kendilerini geliştirmek için her yolu denemeye başladılar. Ve uzun çalışmalardan sonra ikiz kasırga adını verdikleri yeni bir teknik geliştirdiler.
Acelemiz ne Eugene? Daha yemeğimi bitirmemiştim.
Frank ve Carl'ın yeni bir ikili hamle geliştirdiğini duydum.
Yeni ikili hamle mi?
Geliyoruz geri. Ha?
Çok dikkatli bakın çocuklar. Frank ve Carl'ın artık çok farklı olduklarını göreceksiniz.
Özel bir şey yok. Sadece yarışırken eskiye göre çok daha fazla sessizler. Geri. Geri. Söylesene, yeni hareketlerini deneyecekler mi?
Birbirlerine bu kadar uzakken nasıl iletişim kuruyorlar?
Yeni ikili hamleyle birbirlerinin hareketlerini hissedebiliyorlar.
Bu ne demek Geri?
Takım arkadaşını hissettiğin ikili hareket.
Ha?
Aynı hızda ve paralel yol alabilmek için antrenman yapıyorlar.
Ne? Aynı hızda ve paralel yol almak mı? Bu mümkün mü?
En ufak bir hatada da iki otomobil birbirine girer.
Dikkatle izlemeye devam edin.
Harekete geçme zamanı. Otomobille bütünleş.
Kamikaze!
Gürleyen gökyüzü. Otomobille bütünleş. Takım ruhu.
Şimşek çakması!
Şimşek çakması.
Kasırgayla bütünleş!
Kasırgayla bütünleş.
İkiz kasırga!
İkiz kasırga.
İkiz kasırga mı?
İkiz kasırga mı? Beni geçecekler. Şimşek çakması.
Ha? Onu geçtiler.
Bunu nasıl başardılar?
O kadar hızlı ki göremedim bile.
Bu doğru mu? Olabilir mi? Nasıl bu kadar ilerlemiş olabilirler?
<laughs> İkiz kasırga. Frank'le birlikte ürettiğimiz en son tekniğimiz. Mükemmel, öyle değil mi?
Otomobillerle aynı zamanda bütünleşmenin ve senkronize hareket etmenin oluşturduğu süper güç.
Muhteşem. Bunu hiç düşünmemiştim.
Bu muhteşem hamleyle Power takımı size asla rakip olamaz.
Hayır, yarışlarda ne kadar işe yarayacağından emin değiliz. Biz de bu konuda bize yardımcı olmanı umuyorduk aslında.
Bu bir görev mi?
<laughs> Merak etme Frank. Bence bu defa kolay kazanırız.
Carl, önce çok çalışmak zorundayız. Gerçek yarışlarda her ihtimal mümkündür.
O halde bizimle yarışın. Dream takımla.
Ha? Ne? <laughs> Ben hazırım.
Olmaz. Buraya tekniği Dream takımla paylaşmaya geldik. Onları bu teknikle yenmeye değil.
Haklısın. Bence yarışmak için başka rakipler bulalım. Tina, bu teknikten çok şey öğrenebilirsiniz. Dream takım gücüne çok şey katabilir.
Aa, affedersiniz, sizi yanlış anladım.
Unut bunu. Ben de farklı değildim. <laughs>
Dream takımı senin eski ekibin ve sen hala onları düşünüyorsun.
Aynı zamanda güçlü rakiplerle yarışmayı umuyorum.
O halde hangi takımla yarışsak acaba?
Ha?
Benim bir fikrim var. <laughs> Onlara ne dersiniz?
Her takım çok iyi hazırlanıyor. Biz Ranger'lar da aynı şeyi yapacağız. Anlaşıldı mı?
<laughs>
Evet.
Üst üste yarış kaybetmek gibi muhteşem bir rekora sahip olabiliriz. <laughs> Ama inatçılığımızla hala birçoğunu korkutabiliyoruz.
<laughs>
Alın şunları.
Nedir bunlar?
Size ne olduğunu söyleyeyim. Babamla birlikte uzun süren araştırmalar sonrası İmparator Sanzi'nin karşılaşma tekniklerini yarışlara uyguladığımız bir kitap yazdık. Aha, 2 ciltlik bir eser. Adı da Ranger takımının süper taktikleri. İyi ezberleyin.
Bu harika. Süper taktikler çok iyi.
Vay canına, inanılır gibi değil. Steven kitap yazabilmiş. Bu müthiş.
Kesinlikle. Ben bir dahiyim. Pekala, 20 yuan alayım bakayım.
Ne, 20 yuan mi? Bu kitaplar bedava değil mi?
Tabii ki bedava değil. Sizden yazılı eser için para almıyorum zaten. Bu sadece kağıt ve kopya bedeli, tamam mı?
Ha?
Şimdi çalışmaya başlayalım. Vazgeçmek yok çocuklar. İmparator Sanzi'nin karşılaşma taktikleri yarışlarda çok işe yarayacak bu. Birkaç şeye dikkat edin yeter. O zaman bizi hiç kimse yenemez. Ha, ünlü olmak istiyorsak kendi süper taktiklerimizi doğru ve hatasız kullanmayı öğrenmek zorundayız çocuklar. <laughs> Sonunda biz de kazanacağız.
Sadece senin fikirlerini uyguluyoruz.
Ha?
Bunda özel bir şey yok.
Haklısın, bize güçlü rakipler lazım Billy.
Steven.
Ha? İşte rakiplerimiz geldi.
Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bir yerde bir yarış varsa ben hep oradayımdır. Frank ve Carl Ranger takımıyla yapacakları bu dostluk yarışında en yeni tekniklerini deneyecek.
Sert rüzgar!
Sonsuz uçuş!
Kılıç!
Willy'nin labirenti ve Mina'nın serabı da pistte. Üçü birlikte sert rüzgar ve sonsuz uçuşa karşı yarışacaklar.
2'ye karşı 3. Bu bile çok zorlu bir şey. Ve evet, kazanan takımın ödülü Tina'nın vereceği bir paket çikolata olacak. Küçük bir şey de olsa güzel ödül. Şimdi hep birlikte yarışı seyredelim.
Willy sen onları soldan sıkıştır. Mina sen de sağ taraftan. Ben de arkayı tutacağım. Fırsat bulduğunuz zaman öne geçmeye çalışın.
Tamam.
Geliyorlar. Carl, dikkatli ol.
Görüyorum.
Ranger takımı atak pozisyonu aldı. Takım olarak son derece uyumlu görünüyorlar. Bu büyük bir gelişme.
<laughs>
Carl, Steven bizi geçmeye başarabilir. Onlar da kendini geliştirdi.
Frank, artık çok ciddi yarışmak zorundayız.
Aa, Frank ve Carl birbirlerinin düşüncelerini okur gibiler. Bunu sadece göz temasıyla yapmaları mümkün mü?
İkisi birbirlerini sadece göz temasıyla anlayabiliyorlar.
Teknikleriyle beni geride bırakmış olabilirler mi? Frank yerime yarıştığı o gün F1 otomobilleriyle ilgili hiçbir şey bilmiyordu.
Kötü çıkış yaptı.
Olamaz.
İlk yarışta Power takımını yenmek istiyorlar. Bu imkansız.
Ha? Aa,
Neyin var senin?
Aa, hiçbir şeyim yok.
Frank ve Carl hala önde gidiyor. Henüz ciddi bir hamle yok. İki yarışçı da kendini tehdit altında hissetmiyor gibi görünüyor.
Steven, onları ortadan geçmeye çalışalım.
Süper Taktikler kitabının 3. bölümü der ki, bir karşılaşmada saldırı yeteneği yüksekse rakibin kendini savunması imkansızdır.
Ne demek bu?
<laughs> Yetenekli hücumcu rakibe savunması gereken yeri hissettirmez. Yetenekli savunmacı da rakibe saldıracağı yeri hissettirmez, tamam mı?
Steven söylediklerinde gerçek payı var.
Steven'ı artık küçük görmeyeceğim.
Fırsat önümde, seni geçeceğim.
Ne? Steven, Frank ve Carl'ın dalgınlığından yararlanıp öne geçiyor.
Dikkatsiz davrandık.
Bu harika. Frank ve Carl kolay kazanır sanıyordum. Ama Steven Usta bir hamleyle onları geçmeyi başardı.
Carl, acele etme. Onlara yavaş yavaş yaklaşalım.
Tamam. <laughs> Kaybedilen bir şey yok.
Hadi bekliyorum.
Kılıç önde olmasına rağmen avantajı iyi kullanamadı. Çok tuhaf. Hatta iyice yavaşlayarak Frank ve Carl'ın onu yakalamasına izin verdi. Neden acaba?
Doğru olanı yanlış, yanlışı doğru yap. Bu Sanzi'nin Mücadele Sanatları kitabında var. Ben de bunu Süper Taktiklerin 12. bölümünden uyarladım.
12. bölümü neydi o?
Askerler çatışma bitene kadar ateş, su, hava ve toprak olmak zorundalar.
Ateş, su, hava ve toprak mı?
Sanzi'nin karşılaşma sanatı. Steven Sanzi'nin karşılaşma sanatını yarış taktiklerine uyarlamış.
Ön tarafta birbirinizden ayrıldığınız zaman sizi geçerken rüzgar kadar hızlıydım. Willy ve Mina size yavaş yavaş yaklaşmaya başladığında da kaya gibi arkalarında durdum. Sıra geçmeye geldiğinde de bir su gibi güçlü ve akıcıydım. Ateşe gelince atağa kalktığın zaman ateş kadar yakıcı olacağım. Nasıl olacağını merak ediyorsanız beni izlemeye devam edin. Şimdi. Şimşek çakması. Tekniğin sadece teoride iyi olması işe yaramaz. Ustalaşmak için o teknikleri kullanmalısınız.
Steven haklı. Bunları ezberlemek zorundayız.
Bak, bitiş çizgisine gidiyor. Kaybediyoruz Frank. Hemen hızlanalım.
Frank ve Carl hızlanmaya başladı. Bakalım Steven'ı yakalamayı başarabilecekler mi?
Son viraj kazananı ve kaybedeni belirleyecek.
Ha?
Bu fırsatı kullanmak zorundayız.
Herkes dikkatle izlesin. Frank ve Carl'ın süper ölümcül darbesi geliyor.
Üç otomobil de son viraja birlikte girdi. Evet, bu öne geçmeleri için son şans.
Şimdi. Otomobille bütünleş. Kamikaze!
Otomobille bütünleş.
Gürleyen gökyüzü. Takım ruhu. Şimşek ve rüzgar. İkiz kasırga.
Ha, evet bu ikiz kasırga. Evet, mükemmel. Vay canına, olağanüstü.
Ha?
İkiz kasırga kılıcı inanılmaz bir hızla geride bırakıyor.
Kaybettik.
Ve yarış bitti. Sert rüzgar ve sonsuz uçuş çizgiyi aynı anda geçiyorlar. Frank ve Carl kardeşler. Bir yarışı daha yine iki usta kardeş kazandı.
Bu imkansız.
Başardılar. Yine.
İki kardeş bizden çok daha iyiler Eugene.
Başardık.
<laughs> Başardık. Hey!
Hoşça kalın.
Ha?
Taktikleri mükemmeldi Steven. Bize de öğretir misin?
Ne? Frank size ders vermemi mi istiyorsun yani?
Evet. Sanze'nin taktiklerini mükemmel uyguladın. Bunu yarış stratejilerinde nasıl kullandığını bize de öğretmeni istiyoruz.
Ha, elbette. Ranger takımının süper taktiklerini öğretmek benim için zevktir çocuklar. Sizin için özel bir şey bile yapabilirim hatta. Fiyatı 20 yuan ama size 10 yuan'e bırakabilirim.
Bizden para mı alacaksın?
Kesinlikle. <laughs>
Takıma katıldıklarında teknikleri benden çok zayıftı. Ama kısa zamanda kendilerini geliştirmeyi başardılar.
Evet, ikiz kasırga mükemmel bir teknik. Frank ve Carl otomobilleriyle aynı anda bütünleşebildi. Şimşek ve rüzgarın birleşimi de yarışta mükemmel sonuç verdi. Bu güçlerini ikiye katlayan bir taktik. Bu ikiz kasırga aslında yenilmez bir hamle.
Bunu biz de deneyebiliriz. Aynı şeyi üçümüz yapabilirsek eminim en az onlar kadar güçlü oluruz.
Haklısın.
Ranger takımının geliştirdiği süper taktiklerini onurlandırmak için otomobillerinizle fotoğraf çektirebilir miyiz?
Evet, elbette.
Ah, bakın.
Bu da ne?
Ne var, ne oldu ki?
İkiz kasırga yüzünden.
İkiz kasırganın gücü yüzünden.
Otomobille bütünleşmek çok büyük bir güç üretiyor. İkiz kasırga sırasında iki otomobil aynı anda bütünleştiği için bu büyük güç ikiye, bazen üçe katlanıyor. Ama aynı zamanda otomobil aşırı yüke bindiği için dayanma kapasitesi zorlanıyor. Bana kalırsa önce otomobillerin güç aksamı güçlendirilmek zorunda.
Ha, bu yeni tekniği geliştirmek için çok çalıştık ama otomobillerimiz buna dayanamıyor.
Ah.
Mükemmeldi.
Ha?
Ha?
Yarış pistlerinde yer almaya başladığımdan beri hiç bu kadar güzel bir teknik görmemiştim. Hasar gören her yarış otomobili tamir edilebilir. Ama iyi bir yarış otomobili gerçek gücünü ancak iyi tekniklerle gösterebilir. Siz tekniğinizde ustalaşmaya bakın. Bunda üzülecek bir şey yok.
Doğru söylüyor. Damien amca, o bir çözüm bulur.
O zaman anlaştık. Biz de yeni teknikler deneyeceğiz. Başarılı olursak o zaman ikiz kasırgayla mücadele şansımız olabilir.
Biz çok çalıştığımız sürece Flash ve Power takımına karşı kaybetmeyeceğiz.
Ama işe nereden başlayacağız?
Bilmiyorum.